Herkese merhaba, iyi akşamlar dilerim. Bugün size kısaca ev tozu akarlarından bahsetmek istiyorum. Ev tozu akarı dediğimiz şey aslında mikroskobik canlılardır. Yani toz değildir. Evi her gün süpürseniz bile bu ev tozu akarlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ev tozu akarları bizim dökülen cilt hücrelerimizden, dökülen saçımızdan beslenir. Yani organik atıklardan beslenir. En çok cilt hücremiz genellikle yatakta dökülür. Bundan dolayı ev tozu akarlarıyla en sık karşılaştığımız yer genellikle yataklarımızdır. Onun için yastık, yorgan, çarşaf gibi şeylere anti alerjik kılıf geçirirsek, anti alerjik kılıf ne demek? İçine ev tozlarının yerleşemeyeceği kadar sıkı dokunmuş kumaştır. Bu kumaşlarla kaplarsak ev tozlarından bir miktar kurtulmuş oluruz. Bunun haricinde ev tozları genellikle uzun tüylü halılarda yaşamayı severler. Onun için evde halı olmaması daha iyidir. Eğer illa evimizde halıyla kaplayacaksak küçük ince yolluk kilim gibi bir şeyler kullanmamız lazım. Hele hele boydan boya halı flex varsa ev tozları akarların yaşaması için çok uygun bir ortam demektir. Ev tozu akarları yine nemi çok sever. Eğer evdeki nem oranı %50'nin hatta %60'ın üzerindeyse o zaman evimizde bol bol bu akarlardan bulunuyor demektir. Eğer ki nem oranımız yüksekse lütfen ölçelim ve evden nem alan cihazlardan kullanalım alerjimiz varsa. Evimizde pet varsa, kedi, köpek gibi bir hayvanımız varsa yine bu akarlar evimizde bolca bulunabilir. Bununla ilgili de önlemlerimizi alalım. Ev tozu akarları çok kalın dökümlü perdelerin olduğu yerde de fazla bulunur. Mümkünse evimizdeki perde tek katlı olmalı, kolayca yıkanabilmeli. Bu akarlar 60 derecenin üzerinde yaşayamıyor. Bunun için kıyafetlerimizi, perdemizi 60 derecede yıkayarak bunlardan kurtulabiliriz. Yünlü kıyafetler ya da polar kıyafetlerde yine daha fazla bulunur. Biz pamuklu kıyafet seçmeliyiz. Yastık ve yorganın içerisinde eğer kaz tüyü, kuş tüyü gibi bir şeyler varsa, pamuk varsa ev tozu bunlara yerleşmeyi daha çok sever. Ne kadar sanki daha sağlıksızmış gibi görünse bile ev tozu alerjiniz varsa yastık, yorgan gibi ürünlerimizde elyaf kullanabiliriz. Çocuklarımızın ev tozu alerjisi varsa yataklarında peluş oyuncak olmamalı. Çünkü peluş oyuncaklar da yine bu akarların yaşayacağı uygun ortamlardır. Eğer biz bu peluş oyuncağı yıkayamıyorsak bu peluş oyuncağı alıp buzdolabında birkaç gün koyduğumuzda yine ev tozları donarak da ölecektir. Bu şekilde bir koruma da sağlayabiliriz. Ama bundan en güzel koruma yöntemlerinden bir tanesi de akar spreyidir. Akar spreyi hazırlamak için şunu yapmalıyız. Elimize bir şişe alacağız. Bu cam sildiğimiz fıs fıs şişelerden. İçerisine yarım litre yani 500 cc kadar normal içtiğimiz suyu katacağız. Bu suyun içerisine de 50 damla palmarosa bitkisinin özünü, 50 damla da karanfil bitkisinin özünü katarız ve çocuğumuzun ya da kendimizin temas ettiği yüzeyleri halıya, perdeye, kilime, oturduğumuz koltuğa, yastığımıza, yatağımıza bunu sıkarız. Eğer ki arabaya bindiğimizde kaşıntımız, hapşuruğumuz olur, burnumuzda dolgunluk oluyorsa arabanın koltuklarına da sıkabiliriz. Bunu 10-15 günde bir kullanabiliriz. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.